Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Aybars arkadaşımız DLSS teknolojisi hakkında bir sunum yapacak. Bu videoyu YouTube'a da yüklemeyi planlıyoruz zaten. Daha sonra oradan da izlersiniz eğer kaçırdığınız bir yer olursa. Şimdi ben sözü Aybars'a bırakayım. Buyur Aybars, sendeyiz.
Öncelikle merhabalar. Size DLSS teknolojisi ile alakalı bir sunum hazırlamak istedim. Bu konuyla alakalı bilgilendirmek istedim. Aslında bizim özellikle görüntü işleme tarafımızı çok alakadar eden ve çok yenilikçi bir teknoloji. Kendimden bahsedeyim biraz. Adım Aybars, yükseltirken bir upscale yaparız veya 720p'yi bir 4K'ya yükseltirken bir upscale yaparız. DLSS. Başkalar da var burada tabii. Temporal Anti-Aliasing diye. Onlardan da yeri geldiğinde yavaş yavaş bahsedeceğim. Neden DLSS diye bakarsak eğer yeni nesilden dolayı ilk söyleyebiliriz. Yeni nesil ne oluyor? Bizim iki tane yeni konsolumuz var. Yeni nesil konsollarımız var. PlayStation tarafında PlayStation 5, Xbox tarafında Xbox Series X ve Series S denilen üç tane toplam konsolumuz var. Bu üç konsol içinde artık 4K grafikleri destekliyor, 8K grafikleri destekliyor, işte 120, saniyede 120 kareyi destekliyor gibi bazı iddialar var. Bunları gerçekleştirecekleri tabii bilemiyoruz ama böyle fazla görüntü kalitelerine çıktığımız zaman bizim ekran kartının üzerindeki işlem gücü çok fazla artıyor. Şu anda mesela arkada Unreal Engine 4, Unreal Engine 5 tarafından bir demo hazırlandı tanıtılırken onu görmekteyiz. Her taraftaki detayları siz dikkat ederseniz yani çok yüksek poligonlara sahip objeleri ekran kartı tarafından işlenip görüntülenmesi lazım ki bu çok fazla işlem gücü isteyen bir olay. İkinci nedenimiz de RTX teknolojisi. RTX teknolojisinden ziyade aslında Ray Tracing desek biraz daha doğru olur. Çünkü RTX teknolojisi Nvidia tarafından geliştirilen bir teknoloji. Ray Tracing'in AMD tarafında da bir karşılığı var. AMD de Ray Tracing teknolojisine önem veriyor. Hatta bu bahsettiğim iki konsolun ikisi de AMD ekran kartı kullandığı için onlarda yapılan Ray Tracing modelleri AMD'nin Ray Tracing modelleri olmak zorunda. Burada bir RTX'in görüntüsünü görüyoruz. RTX yansımaları üzerine olan bir teknoloji. Bunların hepsini gerçek zamanlı olarak işlemesi en önemli noktası. Çünkü artık böyle aslında Hollywood'larda gördüğümüz şeyler ve aslında gerçek zamanlı olarak işlenen fotoğraflar veya videolar değil. Onları işleyen makineler var. Bu çekildikten sonra işleniyor bu şeyler veya CGI'landıktan sonra. Burada Nvidia ve AMD'nin geliştirdiği yöntemlerle gerçek zamanlı olarak işlenmesi en vurucu olan nokta. RTX teknolojisi böyle şekilde.
VR ve AR. VR ve AR ikisi de çok gelişen sektörler ve artık belki de oyun sektörünün yeni büyük olayı olabilir. Özellikle VR konsol alırken VR gözlüğü almanız yetmiyor maalesef. VR'ı destekleyen bir ekran kartına sahip bilgisayar ve işlemci almanız gerekiyor. Bu da tabii hani VR'ın maliyetini çok arttıran bir şey. Ama eğer biz DLSS gibi teknolojiler kullanırsak daha uygun fiyatlara, daha rahat VR'da daha fazla FPS gösteren, daha rahat kullanabileceğimiz ekran kartlarına sahip olarak VR'ı kullanabiliriz. Sonuncu olarak fizik. Fizik oyunlarda çok kilit noktaya sahip bir özelliktir. Fizik motorlarına sahiptir makineler. Bu fizik motorları gerçek hayata benzetebildiği kadar benzetmeye çalışır fizikte yapılan şeyleri, suyun hareketi falan gibi. Mesela burada suyun hareketini görüyoruz. Burada en zor şey aslında suyun hareketlerini, sıvıların birbiriyle etkileşimlerini, sıvıların başka cisimlerle etkileşimleri fizik motorlarıyla işlemektir. Bu işlemciye ve ekran kartına çok büyük bir yük bindiriyor. Bu yüzden bizim DLSS gibi teknolojilere ihtiyacımız var. DLSS sürümlerine bakarsak 1.0 sürümü Şubat 2019, 1.9 sürümü Ağustos 2019, 2.0 Nisan 2020, 2.1 Eylül 2020. Bunların biraz da kısaca özelliklerine bakmak istersek 1.0 oyun özeldir. Sadece iki oyun desteklemektedir ve Nvidia tarafından, süper bilgisayarlar tarafından o oyuna özel grafiklerle geliştirilen bir teknolojidir. 2x'i desteklemektedir. 2x upscaling desteklemektedir. Bu ne demek oluyor? Yani siz aslında bir 720p görüntüyü 1080p görüntüye veya işte 540p bir görüntüyü 720p bir görüntüye sahip upgrade edebilirsiniz. Bu 540-720 deyince biraz daha sayısal oluyor. Bunları ben şu andan itibaren 540'a low, 720'ye medium ve 1080'e genellikle high diyeceğim. Yani yüksek ayarlarda. Düşük ayarlardan orta seviyeye kadar çekebiliyor aslında DLSS 1.0. DLSS 1.9 da sadece kontrol oyunu için özellikle geliştirilen bir sürüm ve aslında 2.0'a bazı yerlerde yaklaşsa da derin öğrenmeyi yeteri kadar kullanamıyor ve Pre 2.0 olarak da adlandırılıyor. 2.0'a geldiğimiz zaman asıl işin büyüdüğü ve işin kullanılabilir hale geldiğini görüyoruz. Çünkü genel diye adlandırdığım bir yöntem kullanıyorlar. Bu 2.0 sürümünü istediğiniz bir oyun motoruna sahipseniz direkt içerisine ekleyebiliyorsunuz bu DLSS 2.0 teknolojisini. Burada işte Nvidia'nın süper bilgisayarlarına ihtiyaç duymadan DLSS 2.0 teknolojisini tüm oyunlara açmış oluyoruz aslında. Bunun tabii bir vurucu noktası da 3x'e 4x upscaling dediğimiz, yani 540p videoyu 1080'e, yani low'dan high'a çekebiliyoruz. Veya 1080p'yi 4K'ya çekebiliyoruz ki bu artık hani 4K görüntü kalitesini 1080p görüyormuş gibi 1080p ekran kartımızı işlerken görmemiz demek büyük oranda FPS'teki artış demek. Bu bizim işimize yarayan bir şey. 2.1 sürümü de çok yeni duyuruldu. 2 hafta önce duyuruldu. RTX 3000 serisiyle birlikte gelen bir özellik. Şu anda çok bir bilgiye sahip değiliz. Sadece 8x yükseltmeye sahip olduğunu, yani 1080p görüntüyü artık 8K'da oynayabileceğimizi görüyoruz ki bu çok büyük bir atlayış. Devam edelim. DLSS 1.0 ile başlayalım. 2x upscale var ve benzer FPS. Benzer FPS derken ne demeye kastediyorum? Bu şu anda gördüğünüz videoda bir tarafta 1080 Ti, bir tarafta 2080 Ti var. Buradaki hani 40'tan 80'e çıkmış FPS'i aslında bu 1080 ve 2080'in biraz daha olayı yani. Aynı DLSS 1.0 o kadar gelişmiş bir teknoloji değil. Battlefield 5 ve Metro Exodus adında iki oyuna geldiğinden bahsetmiştim. Burada bazı fotoğraflar ve videolar görüyorsunuz. Yani bir geliştirmesi olduğunu söylemek kesinlikle gerekiyor DLSS 1.0 teknolojisinin ama yeterli bir hala ana fotoğrafa yaklaşılabilen bir şey değil maalesef. O yüzden bazı tepkiler de alıyor. Burada görüyorsunuz hani yaklaştıracak birazdan. Bir artış var piksellerde. Biraz daha netleşiyor ama bizim yani rahatça kabul edebileceğimiz bir artış değil. Burada FPS değerlerini de görebiliyorsunuz. Devam edelim. DLSS 2'den DLSS 1'den DLSS 2'ye geçiş var. Neden geçildi? Düşük FPS ve yüksek ücret. Düşük FPS dediğim yeteri kadar bir FPS artışı olmuyor. Bazılarında hiç olmuyordu. 10 FPS, 20 FPS oluyor ki bu yeterli bir rakam değil çoğu kişiye göre. Yüksek ücret demeye çalıştım. Şöyle bir şey var. Bu oyun, eğer oyununuzun DLSS teknolojisini, DLSS 1.0 teknolojisini desteklemesini istiyorsanız Nvidia ile anlaşıp onların süper bilgisayarlarında oyununuzun incelenmesi, grafiklere ayrılması ve eğitilmesi gerekiyor ki bu çok büyük bir ücret gerektiriyor. Başarı seviyesine bakarsak DLSS 1'in çoğunlukla karışık tepkiler aldı. İnsanların bazıları gerçekten arttırdığını söyledi. Bazıları dedi ki benim bilgisayarımda bir artış yok. Hatta bazı yerlerde azalıyor. FPS'im düşüyor dedi. Bu yüzden hani DLSS 1.0 bir geçiş süreciydi. DLSS 2.0 asıl her şey patlak veriyor. Ekleyebiliyoruz DLSS 2.0 teknolojisini. 4x'e kadar kaliteyi yükseltebiliyoruz. Yani sen 1080p bir görüntün varsa elinde ekran kartını kullanmadan 4x'e kadar bunu 4K'ya kadar çıkarabiliyorsun ki bu yüksek bir artış. FPS değerini koruyor.
Burada şöyle bir şey var. Yani sen bir oyunu low derecede yüksek FPS ile oynarken sen bunu 1080p görüntüyle izliyorsan izleyebiliyorsun. Yani aynı FPS veriyor. Burada bazı fotoğraflarımız var. Bu fotoğraf 16.000 pikselden oluşan bir fotoğraf. Biraz da buradan bakalım. 16.000 piksel fotoğrafı 720 piksele düşürürsek aslında büyük bir azalma olduğunu görüyorsunuz. Aydınlatmalar azalıyor. Görüntü gerçekten blurlaşıyor. Bunu DLSS 1.0 teknolojisiyle ilerlettiğimiz zaman bir artış görünüyor. Bazı yerlerde ışıklandırmayla alakalı, bazı yerlerde camlardan yansımayla alakalı bir artış var. Ama hala yeteri kadar değil. Bunu DLSS 2.0'la, yani şu anda gördüğünüz şekilde arttırırsak aslında gerçekten resmin çok iyi bir şekilde renderlandığını görüyoruz. Daha ilerideki ışıkları görebiliyoruz. Daha iyi dağın eteğindeki şeyleri görebiliyoruz. Buradan aslında bir sonraki göstereceğim slide'da bunun ekran kartı tarafından 1080p renderlandığı fotoğraf. Burada aslında biraz komik olan bir şey geliyor. Siz bu ikisini karşılaştırırsanız, yani DLSS 2.0 ile yükseltilmiş fotoğrafla normal olarak native bir fotoğrafı karşılaştırdığınızda DLSS teknolojisinin bazı yerlerde daha iyi çıkardığını görüyoruz. Yani mesela uzaktaki yerlere biraz daha dikkat ederseniz DLSS ile yapılmış fotoğrafların daha kaliteli çıktığını görüyoruz ki bu aslında ne kadar da teknolojinin ilerlediğini bu konuda gösteriyor bize. Bu fotoğrafı 540p'ye çektiğimizde artık tamamen hani neyin ne olduğu anlaşılmayacak bir seviyeye geliyor. Bu 540p'yi eskiden DLSS 1 teknolojisiyle çok fazla yükseltemiyorduk. Ama DLSS 2.0 ile 1080 ki buradaki değişim yani çok daha belirgin. Normal karşılaştırdığımızda 540p olsa bile yine çok güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Yine native kısmından. Burada dördünü aynı yerde görmekteyiz. 1080p, 540p. Ben sunumun başında TAA'dan bahsetmiştim aslında. Temporal Anti-Aliasing adında bir upscale yöntemi. Eskiden oyunlarda kullanılan teknoloji bu şekildeydi ve artık hani bu teknolojinin ne kadar geride kaldığını normale göre görüyoruz. Çünkü 540p ile renderlanan bir fotoğraf artık DLSS şöyle görüyoruz. Her ekran kartı için aynı performansı vermiyor maalesef. Sizin bir 2080'iniz varsa 2060'a göre daha iyi bir performans atlayışı görebiliyoruz.
Mesela RTX 2080 Ti'de kontrol oyunun 2K versiyonunda 25 FPS alıyormuşuz ama DLSS'i açınca 60-70 FPS'lere kadar bir artış oluyor ki yani hani konsol seviyesinden artık 60 FPS bir oyuna geçiyoruz ki çok büyük bir atlayış. RTX 2060'a bakarsak 2060 serisi RTX'in en düşük ücretli serisinden bir ekran kartı. 8 FPS'ten, yani neredeyse hani oynanılmaz seviyesinden konsol seviyesine 36 FPS'i gördüğünü görüyoruz. Artık konsol oyunları 30 FPS oynattığı için genellikle konsolda oyun oynuyormuşuz gibi oynayabiliyoruz 2K1 oyunu. Burada da bir oyun içi video göstermek istedim. Tabii biraz da internetten dolayı sizde çok iyi gözükmüyor olabilir. DLSS 2 ile geliştirilmiş videoda. Burada sizin biraz daha FPS değerlerine dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü 40'tan 60'a gibi seviyelere çıkıyor. Native'den 30-40 FPS'ten 60 FPS'e çıkıyor ve görüntü kalitesinde hiçbir kayıp olmadığını siz de fark etmişsinizdir. Bazı yerlerde daha keskin duruyor hatta. Burada çok durmayacağım çünkü sizde görüntü kalitesinin daha az geldiğini tahmin ediyorum. DLSS 2.1 teknolojisine bakalım. DLSS 2.1 teknolojisi yeni çıktı ve RTX 3000 serisi kartları destekliyor ve 8x'e kadar yükseltme barındırıyor. Çok yeni bir teknoloji, bu ay çıktı. Hiçbir kendisiyle alakalı sadece Nvidia'da bir sayfa var. O da 3000 serisini anlatırken DLSS 2.1'den bir paragrafta küçük olarak bahsediyor ve 8x'te desteklediğini söyleniyor. Farklı bir bilgi yok maalesef elimizde şu anlık. 3000 serisi destekliyor ve ileriki zamanlarda 3000 serisi kullanıcılara açıldıkça, kullanıcılar gidip test edebildikçe, oyunlar biz bu verileri olarak bir de size bu DLSS teknolojisine AMD'nin cevabı bahsetmek istiyorum ki burada çok önemli. AMD'nin cevabı daha önemli yerlere gidebilir. Çünkü iki konsolumuzda da hem Xbox hem PlayStation'da da AMD ekran kartı kullanılıyor. O yüzden AMD'nin yaptığı şeyler özellikle PlayStation için PlayStation özel oyunları, PlayStation Exclusive'leri tam olarak Nvidia DLSS'i desteklemeyecek. Çünkü zaten Nvidia'nın herhangi bir ekran kartı üzerinde çalışmadığı için AMD'nin geliştirmiş olduğu Fidelity FX adını verdiği bir teknoloji üzerinde, yani yeni bir upscale yöntemi üzerinde çalışacak. Burada da videolarını görüyorsunuz. Siz biraz daha tabii kötü görüyorsunuz internetten dolayı ama ben biraz daha size anlatmam gerekirse görüntüde ikisinin de çok benzer görüntü kalitesi verdiğini söyleyebilirim ama Nvidia'nın DLSS teknolojisinin daha yüksek kare sayılarına ulaştığı biraz daha belirleyici oluyor. AMD bu konuyla alakalı geliştirmeler yapacaktır. Bu geliştirmeler yaptıkça umarım yapar ki hangi ekran kartını seçersek seçelim Düşük ücretlere, daha düşük ücretlere, daha yüksek ekran kare sayılarını görebilelim. Orada benim sunumumda sonuna gelmiş oluyoruz. Biraz kısa bir sunum, kusura bakmayın ama umarım yararlı olabilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kaynakçamı burada görüyorsunuz. Developer.nvidia'dan aldım. Yani Nvidia'nın developer hesabından çoğu bilgiye ulaştım. Bir de son olarak izlediğiniz videoyu da Boot Sequence adında bir kanaldan aldım. Bu şekilde dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa cevaplamaktan mutluluk duyarım cevaplayabilirsin. Buyurun.
Biz teşekkür ederiz Aybars.
Bir soru sorabilir
Tabii Oğuzhan, dinliyoruz.
Sağ olun.
Tamam. İki sorum olacaktı. Öncelikle son slaytta ikisini karşılaştırın ama net bir sonuç söylemedim bize. Aramızda en bilgili olan sensin. Nvidia'nın DLSS ve AMD'nin karşı teknoloji hakkında. Sen seçmiş olsan hangisini seçerdin şu an?
Şu an DLSS seçerdim çünkü AMD'nin Fidelity FX teknolojisi görüntü kalitesine ulaşabilse de FPS değerine ulaşamıyor diye ben kendim ikisini aynı farklı bilgisayarlarda deneme şansı olmadım ama okuduklarım ve izlediklerimle karşılaştırdığım zaman arada bir FPS farkı olduğunu gördüm. 10 veya 20 FPS fark var. Ama bu AMD bence bunu kapatacaktır diye tahmin ediyorum. Çünkü AMD de ekran kartı pazarına çok önem veriyor ve DLSS gibi hani çok yenilikçi ve gerçekten her insanın işine yarayacak teknolojiyi kaçırmazlar diye tahmin ve ümit ediyorum.
Anladım. Bir diğer daha sorum olacaktı. O da işin makine machine learning kısmına pek girmedin. Kaynaklar open source mu, nasıl çalıştığına dair teknik ve açıklamalar var mı bilmiyorum ama eğer varsa böyle açıklamalar, yani ne yaptığını, arka planda nelerin olduğunu anlatıyorsa eğer bilgilerini bizimle paylaşır mısın? Yani ne yapıyor DLSS teknolojisi aslında?
Aslında open source bir şey değil maalesef. Bildiğim kadarıyla bunun bir open source projesi değil. Arka kısmından aslında Nvidia'nın kendisi de çok bahsetmiyor ama işte büyük bir sunum yapmıştı DLSS tanıttığı sunumda. O sunumu da izlemiştim ben. Genel olarak Nvidia şu şekilde anlatmaya çalışıyor. Ben dediğim gibi hani bazı teknikler var upscale ile alakalı. Onlar üzerinden diyor ki böyle böyle teknikler vardı. Bu teknikte buradan buraya gidiliyordu. Bizim teknolojimizde buradan biraz daha ileri buraya gidiliyor tarzında bir cevap veriyor. İşin derin öğrenme kısmını çok anlatamıyor bize. Ya da benim eksikliğimden dolayı biraz da Bulamadım ben. Bu konuyla alakalı ben de baktım ama derin öğrenmeden sadece işte süper bilgisayarlara oyunla alakalı tüm grafikler parçalanıyor, fotoğraflar veriliyor. Bu fotoğrafları süper bilgisayarların derin öğrenmeyle işlemesi isteniyor ve ona göre bir sonuç çıkarılıyor şeklinde öğrendim ve bu konuyla alakalı bir bilgi buldum. Ama bu konuyla alakalı eğer bir şey paylaşılırsa büyük ihtimal ilk olarak Nvidia'nın developer hesabında, developer sitesinde paylaşılır. Eğer bu konu hoşunuza giderse ve bu konuyla alakalı daha çok bilgi bulmak istiyorsanız oradan eminim daha çok bilgi de edinebilirsiniz.
Anladım, teşekkürler. O sunuma da artık sen koltuğa ben
Ben bir ekstra araya gireyim, bir şey söyleyeyim. Bu çözünürlük arttırma ve FPS yükseltmede şey kullanıyorlar deep learning olarak. Mesela fotoğraf her saniyede bir kare akıyor ya. Piksellerin arasında mesela iki fotoğraf arasındaki piksel değerlerini karşılaştırıp araya yeni fotoğraflar üretmeye çalışıyorlar. Bu şekilde
Aha, Yapay zeka destekli piksel oluşturuyorlar. Yani olmayan pikseli oluşturuyorlar gibi bir şey.
deep learning'i orada. Yani deep learning'i burada kullanıyorlar yani. Hem çözünürlüğü arttırmadan FPS arttırmada. Bunun için de çok iyi işlemcileri lazım işte. Öyle öyle geliştiriyorlar.
şöyle bir şey duymuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bir frame geldi. O frame'i işledim. Bir sonraki frame'de hangi piksellerin geleceğini yani işlemeden yapay zekaya tahmin ettirerek bu şey FPS artışımını sağlıyorlar diye duymuştum. Ne kadar doğru bilmiyorum ama.
Bence ikisi karışık.
Yani iki görüntü, akan iki görüntü arasındaki piksel değerlerini tahmin etmeye çalışıp yeni görüntüler sokuyor araya.
Ben
Aynen aynı şeyden bahsediyoruz değil mi yani?
Evet. Öyle yapıyor. Deep learning'i orada kullanıyorlar yani.
Aynen, anladım.
FPS.
Zaten Nvidia'nın sunumunda da şöyle bir şeyden bahsediyor. İşte sizin dediğiniz mantık aslında bir fotoğrafı 720p'den 1080p'ye çıkarmakla bir videoyu 720p'den 1080p'ye çıkarmak arasında fark var. Bir fotoğrafı çıkarken çok daha fazla zorlanıyoruz ki sizin dediğiniz yöntemden. Videodan bir sonraki kareye bakıp ona göre bir işlem yapabiliyoruz ama fotoğrafta tek kare olduğu için ona göre bir işlem yapmamız gerekiyor. O yüzden videolarda işte veya oyunlarda bir sonraki kareye bakarak veya bir önceki kareden tahminler yaparak geliştiriyor olma ihtimali çok daha yüksek dediğiniz gibi.
Evet.
Hocam merhaba, izninizle bir soru sormak istiyorum. AMD DLSS'in üstüne ne koyabilir de onu geçebilir? Var mı bir fikriniz?
Yani DLSS'in üzerine şu şekilde geç kart konsolların ikisinde de AMD ekran kartı kullanılıyor olması aslında çok AMD'nin çok yararına olan bir şey. Çünkü PlayStation tarafına bakarsak özellikle PlayStation'lardaki oyunlar PlayStation'ın kendi geliştiriyorsa PlayStation'a özel oyunlardır. Yani PlayStation dışında bir aygıtta çalışmadığı için AMD ekran kartının dışında bir cihazda çalışmaz.
Hı hı.
Böyle bir şey olunca bu oyunlardaki optimizasyonu sağlamak için DLSS teknolojisine benzer bir teknoloji yaparsa ve yani FPS değerlerini arttırabilirse, çünkü benim gözlemlediğim kadarıyla zaten şu anda 8K bir şeyimiz yok. 8K destekleyen çok bir ne oyun bilgisayarımız var ne de bir ekranımız var ama Nvidia şu anda 8K'yı destekliyor 2.1 teknolojisiyle. O yüzden AMD'nin ne yapıp hani AMD gidip 16K'yı mı destekleyecek bilemiyoruz. Çünkü hani artık biraz da genel alıcının alabileceğinden daha ileri teknolojiler çıkarmaya başladılar ki bunu işte 3000 serisinde de gördük Nvidia'nın. Artık hani gerçekten fazla fazla hani bol bol her şey Nvidia özellikle.
Hı hı.
AMD'nin işi gerçekten zor ama dediğim gibi AMD ekran kartlarını özel olarak, dolaylı olarak geliştirilen oyunların güzel bir performans vermesini sağlarlarsa insanların daha çok gözüne çarpar. Yani belki Nvidia'nın performansına yine ulaşamamış olurlar ama hani bu şey mantığı PlayStation'daki işte God of War veya Uncharted oyunlarının işte PC'deki bir oyuna karşılık gelmemesi sadece o konsoldaki olmasına karşılık geliyor, yani erişememekten dolayı.
Hı hı.
O yüzden bence AMD orada bir şey yapabilir.
Evet, doğru.
Benim şahsi fikrim.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Ki ben bir şey eklemek istiyorum ki yani konsolların bu teknolojiye ihtiyacı var. Daha yeni yeni, hatta çoğunda olmamakla beraber 60 FPS'te yeni tanışıyor konsollar.
Evet.
Eskiden hep 30 FPS oluyordu. AMD eğer yani becerebilirse konsollardan şey falan bile alabilir, bütçe falan bile alabilir bu teknoloji için yani.
Evet. Ki yeni konsollarda çok büyük bir şey var hani.
İhtiyacı var konsolların.
Vade var yani vadet var. Mesela Xbox çıkıyor, diyor ki ben 4K'yı 140, 120 kare saniyede oynayıp göstereceğim diyor. Yani konsollar, şu andaki konsollar gerçekten güçlü cihazlar ama benim şahsi ön yargılarım var. Gerçekten hani 4K bir görüntüyü 120 kare gösterebilecek mi? Belki de işin arka tarafında AMD'nin yaptığı böyle DLSS benzeri bir teknoloji sayesinde bu kare artışını sağlıyordur. Böyle şeyler de olabilir bizim hani konsolların çıkışına kadar göremeyeceğimiz ama çıktıktan sonra biraz daha belli olacak şeyler olabilir arkada.
Aynen, belki arkada yani çalışmalar devam ediyor belki. Yani 4K'da 120 FPS şu an bilgisayarlar bile desteklemiyor yanlış bilmiyorsam.
Evet.
3080 destekliyor mu?
Yani çok
İnsanlar kaç aldı
3080 görmedi galiba 100.
Aynen, görmedi.
3080 aynen.
60 üstünü gördü ama 120'yi görmedi diye biliyorum ben.
Evet.
Evet. Çok yüksek iddia.
Oyundan oyuna da değişiyor tabii de.
Tabii.
Var mı başka soru arkadaşlar?
Galiba yok. Aybars çok güzeldi. Ağzına sağlık. Vallahi bilgilendirdin bizi de, sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Yani
Umarım faydam olmuştur. Dilim döndüğünce.
yo yo, gayet faydalı oldu. Çok sağ olasın. Yani geleceğin teknolojilerini, teknoloji okuryazarlığı dediğimiz olaya giriş yaptık burada arkadaşlar. Hani sadece yapay zekanın dışında artık geleceğin teknolojilerinin ne olduğunu da bir göz gezdirmiş olduk. Ben çok teşekkür ederim kendi adıma. Arkadaşlarım adıma da çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sunum oldu.
Ben sağ olun. Teşekkür ederim ben.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bu hani Yazgit'e de katılalı 2 belki 3 ay oldu. Hani burada çok da hani genel olarak son bir seneyi ben hayatım ders çalışarak geçtikten sonra asıl işte hobim ve eğlencem olan işte kodlamadır, bu şekilde teknolojileri araştırıp öğrenmektir. Bunları bu kulüp, özellikle bu kulüp üzerinde yapabildiğim için mutluyum. Beni bu kulüpte ağırladığınız için teşekkür etmek istiyorum ben hepinize.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. O zaman arkadaşlar iyi akşamlar.